İstanbul gündemine bakalım şimdi. Coşku Belet karşımızda. Coşku, günaydın, seni dinliyoruz.
Günaydın Nihan Günay. Hemen İstanbul gündemine aktaralım. 1 Mayıs yaklaşırken İstanbul'da da 1 Mayıs kutlamalarının nerede yapılacağına ilişkin tartışmalar yapılmaya başlandı. Sendikalar 1 Mayıs kutlamaları için Taksim Meydanı'nda ısrar ederken İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu 1 Mayıs kutlamaları için Yenikapı'yı adres gösterdi. Dün bu konuyla ilgili ard arda açıklamalar yapılmıştı ve bugün de yine konuyla ilgili açıklamalar gelmesi bekleniyor. Bir başka gündem maddesi ise dün evinden çıktığı sırada silahlı saldırıya uğrayan Anavatan Partisi eski milletvekili Adnan Yıldız. Adnan Yıldız dün motosikletli iki kişinin silahlı saldırısına uğramıştı. Kendisine ateş açılmıştı ve çıkan çatışmada Adnan Yıldız'ın eşi ve kızı hayatını kaybetmişti. Ayrıca saldırganlardan bir tanesi de ölü olarak ele geçirilmişti. Dün bu konuyla ilgili olarak İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu da bir açıklama yaptı ve olayın soygun amaçlı gerçekleştirildiğini söyledi. Bugün de adli mercilerce olayın tüm boyutlarıyla perde arkası araştırılıyor olacak. Ve sanatçı Kenan Işık'ın sağlık durumu ile ilgili olarak da son bilgileri aktaralım. Usta sanatçı ve ATV'de yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster programının sunucusu Kenan Işık geçirdiği beyin kanaması nedeniyle 25 gündür Şişli'deki özel bir hastanede yoğun bakım ünitesinde uyutuluyor ve tedaviye geçtiğimiz günlerde tepki vermeye başlamıştı Kenan Işık ve verdiği tepki nedeniyle kendisine fiziksel tedavinin yanı sıra müzikli tedavide uygulanmaya başlandı ve Kenan Işık'ın eşi Beril Işık da bir açıklama yaptı ve beynin kendini toparlaması için zamana ihtiyaç var. Kenan Bey'in doktorları iyimser ve Kenan Işık ne zaman uyanacağına verdiği tepkilerle kendisi karar verecek ve verdiği tepkilere göre tedavisi devam edecek dedi. İstanbul gündeminden aktaracağımız başlıklar bunlar. Sözü sana bırakalım Nihan.
Coşku, sana da çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.